Arkadaşlar herkese selam. Bugün bir arkadaşımın istediği texture pack'le bedwars oynayacağım. Seriye farklılık getirecek arkadaşlar. Evet, bugün Karne texture pack'le bedwars oynuyoruz. İtemlerimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar, tahta kılıcımız bu şekilde. Sırayla hepsi gidiyor. Ben ayarladım hepsini. Oyun zaten ilerleyince göstereceğim size. Hemen şöyle bedimizi kapatalım. Bu arada bugün de Pika'dayız. Bugün farklı bir sunucuya girdim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Eğer hala kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde ilerleyelim, abonemiz ilerlesin bakalım. Umarım güzel bir yerlere geliriz arkadaşlar. Şöyle ben yardıracağım. Arkadaşım base'den bilmiyorum. Gideceğim hemen serisine ona. Kanka sana selamünaleyküm. Şöyle atladım kafana. O beyaz kardeşim ne haber? Hop şöyle kafana vurayım bir tane. Hop. Oy güzel ekledik kanka. Şöyle ben hızlısından kırıyorum seni kanka. Yapacağım bu arada bizim bed gitti abi. Yapacak bir şey yok. Seni sizi kesmem lazım kanka senin. Sen uğraştırmadan seni bir keseyim kanka. Çünkü sarı gelecek. Ama senin bana dokunma, kilimi çalacak. Çocuk hayır hayır. Çocuk baba kilimi çalacak. Sen kimin kilini çalıyorsun lan? Uç bakayım. Hızlıdan gidelim. <clears throat> Arkadaşlar bu aralar yabancı sunucular beni bayağı sardı bu arada. Oynuyorum bayağı, bakalım. Bakıyoruz yani, test ediyoruz. Yani gerçekten daha çok zevk aldım, fark ettim. Bakalım hitleri falan çok hoşuma gitti ya bu sunucunun da hitleri güzel gerçekten. Alışamayanlar olabilir çünkü biraz garip gelebilir size ama alışmak lazım yani. Şöyle kırdım kanki seni, çok sakin bak, karneyle kafana vururum bak, ben de siktirin ama var. Senin işinden geçerim ha. Öleceğiz bu arada. Hop zınk çok güzel. Oo arkadaşım yükseliyor bana ama ben sana yüksel... Aa, bir dakika. What the fuck is this? What the going on? Bana gelecek mi? Aa. Orada da garip bir şey oldu ama ve bedlerimizi tarafladık. Çok saçma oldu. Ben de vuramadım. Neyse şimdi bu el var ya, o kadar iyi oynayacağım ki teşekkürümü alacağım, takdirimi alacağım. Öyle. Gideceğim yani, o kadar.
Aynen.
Bedi hemen kaplıyorum. Bak burada bak yabancı soruda arkadaşlar herkes bedi kaplar, onu söyleyeyim bu arada. O yüzden size bedinizi kaplamayı unutmayın, yoksa hani gay falan demeyin yani. Bed kaplıyoruz da. Sunucu böyle arkadaşlar, ben ne yapayım yani ama. <clears throat> Hop geldim kanki sana, atladım, yedim gepimi, geliyorum kardeşim benim. Aha geldim siktin amacı. O bekle sakin. Ama öyle üstüme gelirsen olmaz. O ne biçim vuruyor lan sen bana? Seni biz. Oğlum bak. Lan. Gel. Bir dakika sakin. Oğlum oradan burada öldük galiba arkadaşlar. Bak o adam vurduysa bana bir kere ölürüm. Dayı selamünaleyküm. Oo kaçıyorsun ha. Kaçamazsın oğlum, gel buraya. O sana kardeşin hesabını soracağım, gel buraya. Teşekkür alma. <coughs> Konuşamıyorum. Anan. Aman. Sen mi alacaksın teşekkürü? Ben alacağım tabii. Dur görme görme görme. Ananız. Kardeşim hep böyle kapatılır mı ya? Bak benim bak karnem var. Ben nasıl kırayım bunu? Aa TNT koy. Ah be koymadı. Üf, nasıl kıracağım bu adamı ya? Yanlış yere açacağız. Bekle. Görmedi görmedi görmedi. Al kazmayı, al kazmayı. Pandik. <laughs> Öl lan. Oğlum ölsene. Nasıl görmedin kardeşim sen beni ya? Gel. Hop. Lan vuramıyorsun ha. Nasıl görmedin lan? Hadi bakayım. Ha.
Oğlum ne iş lan?
Gap'imi koyuyorum buraya, çok güzel. Bu arada envanterde göstereyim arkadaşlar. Envanteri görmüyorsanız envanterde göstereyim. Envanterde bu şekilde gayet hoş bence.
Envanterde hoş olun diye düşünüyorum bakalım. Yan takım nerede lan? Mavi mi? Mavi kırılmış. Yerin mavi nerede lan o zaman? Şimdi biz mavinin eline siktin nameyi vereceğiz abi. Bekle şimdi. Bak hala karnımızı geziyoruz bu arada. Yani arkadaşlar çaktırmayın hiç. Karneyle geziş. Gap niye alamıyor? Lan gap'i vermedi. Aha. Almamışız ki anasını. Neyse. <coughs> Şimdi yukarıda bunlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kanka? Niye o kadar yukarı çıktınız kanka? Ben yukarı çıkacağım ama korkuyorum bunlar bana vuracak diye ya. İnşallah vurmazsınız beyler. Vuruyorsunuz bana. Yok yukarıda biri var mı? Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum ne yapıyorsunuz? Aha bir dakika. <laughs> Oo çok iyi fake attık adama benim. Aa. Ben kayda girdim şu an. Şu an ben kayda girdim arkadaşlar. O yüzden normal nasıl yapalım. Yazıların pek önemli düşünmüyorum. Biraz gap alacağız ama ben ikinci elimde alabilirim. Ben ikinci eli alayım ne olur olmaz yedek olarak falan. Bu konuda çok benim yok. Bir tane ok lazım olacak yani zaten bize. Bir tane ok da yeterli olacak zaten bize. Şöyle şu arkadaş gitmek istiyorum. Oo, hazır da bana bize yol yapıyor. Şöyle yapacağım. Bak bana gelecek ki izleyin bak. İzleyin şimdi arkadaşlar. Gelecek ki bu adam bana. Bak. Bak izle şimdi. Ananı sikeyim olmadı ya.